Bir de gitmeyecekmiş okula. Boşuna mı kalkıyordu bu saatte?
Karakulak hadi gidiyoruz.
Lan bizim Hasan, ne bu surat? Ekşi satıp duruyorsun.
Yok bir şey Emine yenge, zaten derdim büyük. Efendiler! Ben kim, rol yapmak kim? Cumhuriyetin ilan edilmiş olması bizden ayrı saygı. İstenim mi?
Ne var?
Benden hiç Atatürk olur mu?
Ne olur mu?
Atatürk diyorum, Atatürk. Şu bendeki kaşa bak, göze bak. Bakıyorsun da.
Bakıp duruyorum ya işte. Tabii kolay değil. Zor.
Ah, yaktın beni öğretmenim ya.
İyi de Atatürk de hemen Atatürk olmadı ki. Önce Mustafa'ydı. Sonra Kemal oldu. Arkasından Gazi oldu. En son Atatürk oldu.
En sonunda olmuş işte. Ben nasıl olacağım?
Sen beni baksana, kalk bakayım ayağa bir. Heh, şu çantanı sırtına al. Al, al. Heh, karnını çek içeriye. Başını dik tut. Yürü bakayım şimdi, yürü.
Oldun mu şimdi?
Olacaksın be Hasan, olacaksın. Sen bu yoldan dönme, yeter.